Şarkılarına yabancı olduğum bir meyhanede bıraktım hüznümü. Kanayan yerlerimi gizlemiyorum artık. Size karanlıklardan kurtardığım renkler getirdim. Çığlıkların değmediği sesler. Bakmayın öyle. Sebepsiz değil hiçbir şey. Bakmayın, yoldan çıkmayacağım. Ama dört duvar yalnızlığında azaldım. Hepinize uzun uzun sarılacağım. Bir bilseniz, sürekli susmak istedi canım. Sakıncalı ve yasa dışı kalabalıklardan yorgun argın evime dönmüş gibi sessizlikler kurguladım. Sonra hiçbir ışığın sızmayacağı huzurlu karanlıklarda bir parça ölmek istedim hep. Suçlarımı sevmeye başladığım gün bıraktım pişmanlıklarımı. Her utançta bir anlam buldum. Hatırladım ve unuttum. Kötülük ellerimde kırıldı gitti. Siz, anılarımın ortakları. Üstüm başım gurbet, döndüm işte. Bu kasaba sabahında yaşamı yeni mi anlayacağım yoksa yeniden mi doğacağım? Bakmayın öyle. Boşuna değil hiçbir şey. Bakmayın, çıldırmayacağım. Ama 10 senedir kahkahalarım birikti. Boşaldım, boşalacağım. Arka mahallede postacıların bilmediği bir evde bıraktım öfkemi. Size renksiz bir geceden büyük şehir öyküleri getirdim. Sevişirken ayrılan kül bir beden. Ertelenmişliğin kıyısından yüzümde yarım bir Haziran. Döndüm işte. Çocukların diline düşmemek için en sakat yerlerimden başladım kendimi onarmaya. Siz de öyle yapın. Bir parçada yaşamak var. Unutmayın.